Bu arada arkadaşlar şunların dördü kuzen. İki kişi vardı. Ben altı kişilik yatak yaptım. Şöyle göstereyim. Altı kişilik yatak yaptım artık. Şunları da kapatsam mı diyorum. Neyse açayım. Altı tane yatak. Ve e, bunlar altı kişiydi ve ben ikisini yolladım çünkü e, sandalye yetmiyordu ama onlara onlar yemek yemiş sayın. Neyse. Hadi yiyelim. Hadi. Çıkalım. Şimdi ben bunları oraya götüreyim yani. Görmek istedim. Görmek istedim. Görmek istedim. Burada diz partnerim tutmuyor ve arkadaşlar süre hemen bitiyor. Neyse hadi oyun oynayalım. Kıyalım. Çok güzel. Her şey çok güzel. Aa bakalım bunun içine girelim mi? Şunu da yakalım da renkli olsun. Renk.